Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle bir video yapacağız. Ama bu video nasıl bir video olacak? Bu video arkadaşlar iki abone özel video çekiyoruz. Bir arkadaşımız abone olmuş bizim kanalımıza. Çok teşekkür ederiz abim. Abim, ablam veya kardeşimiz. Sonra da bir tane abone olmuştu. Bir abone. <laughs> Canım kardeşim, onu da seviyorum. Ve bu eşitlendi ve iki abonemiz oldu. Sizi çok severiz. Yani sizi öyle bir sevdik. Sevdik ki artık yani istediğimiz gibi. Bugün ne amaçlı çekiyoruz bu videoyu? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün toplamaları öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, toplama. Toplama nedir? Şimdi bu arada arkadaşlar bunu küçük yaştakiler izlesin çünkü toplama öğreneceğiz. Yani ne bileyim, birinci sınıflara giden kardeşlerimiz falan var ya, onlar izlesin. Şimdi o zaman ne yapıyoruz, videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce şimdi mesela bir kere 1 artı 1. Sonra git bakayım içeriden not defterimize bir şeyler yap. Şimdi bir arkadaşlar bekliyoruz Turay'ı. O geldiğinde ben size öğreteceğim. Tamamdır. Şimdi. Aşkım oradadır, orada.
Yok.
Bekleyin arkadaşlar, biz geliyoruz. Evet arkadaşlar, malzememizi aldık gördüğünüz gibi. Şimdi bakın kalemine defterimizi falan. Şimdi ben bu defteri açayım hemen.
Açın.
İlk önce burası değil. Açtık. Evet, şuradan başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi matematik defteri. Normal bir tane defter, biz burada şey yapıyoruz.
Benim aklımda biraz farklı defterim vardı, artık bu da yazıldı.
Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi ben buraya bir şey yazacağım.
Ay.
Mesela siz biliyorsunuzdur. Hemen söylemeye gerek yok. Bir rakamlı bir şeyler yazacağım işte şuraya.
Ben 16 yıldır görmediğim mutluluğu, yani tatmadığım sevgiyi, ben sevgiye de muhtaç bir insanım.
4 veya 4.
Ben 4 aydır Yusuf'ta gördüm o mutluluğu.
Bakın arkadaşlar, 4 artı 4. 4 artı 4.
Artı 4.
Şimdi arkadaşlar bu 4 artı 4 toplayacağız.
Artı 4.
Peki nasıl toplayacağız? Ne yapmamız lazım? 4 artı 4 toplamak için parmaklarımızı veya beynimizi kullanmamız lazım.
Annesi.
Ama ben bildiğim için ben beynimi kullanacağım. Ama ben şimdi beynimi kullanmak istemiyorum. Şimdi o zaman şimdi ilk önce 4, bakalım ne yazıyormuş orada. Bakın ilk önce
Kredi çekip kemerlerde, kaşlarda,
4. Vaa, 4 yazıyor ve bir tane daha 4.
4.
O zaman buraya 4 yapalım. Buraya da 4 yapalım. Bakalım, hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8.
O zaman evet, sonucu bulduk arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Hemen gidelim bakalım.
Oynayacağız aşkım. Evet. Bu zaman ne yapıyoruz buraya? Ne yazıyoruz? Siz söyleyin. Doğru. Aferin size.
Doğru.
Şimdi buraya 8 yazıyoruz. Aferin çocuklar size.
8.
Ve bunu da yuvarlak içine alalım ki her öğretmenimiz giderken görsün. Sonra öğretmenimize götürüyoruz. Şu an sen öğretmen ol. Gel bakalım. Al.
1.
Öğretmenim doğru mu?
Doğru.
Öyle diyor. Ve ondan sonra da yıldızı da
Evet.
yıldızımızı alıyoruz.
İsmimizi arıyoruz.
Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz?
Bir daha. Şimdi
Şimdi de defterimize ben şimdi sor bakalım Suracık.
30 46.
O kadar değil. Ben söyleyeyim şimdi. Şimdi sıradaki sorumuz 5 ve 6. 5 6.
Onlar sürekli bir
5 6.
Hadi bakalım. 5 6 5 artı 6.
Konuşayım falan şey yaptılar.
5
Ama benim ailem sürekli hep bir döneklik yaptı.
6.
Yusuf'un ailesi ilk başta istiyordu.
Evet, 5 5 ve 6.
Niyetimiz ciddiye o zaman
Sayamıyorum böyle. Arkadaşlar çok komik şeyler yapıyor.
Babasının yüzünden istemiyor.
Neyse 5 ve 6.
Babası biraz ceza geçmiş olduğu için biraz benim Antalya'da yaşadığım eve ablamla yaşadığım eve çok böyle insanlar gönderiyor.
5 ve 6 ne demek arkadaşlar? Yani bu diğer <laughs> aşkım yapma şunu ya. Kızım bak öyle yapma. Arkadaşlar 5 ve 6 ne demek?
Ya korksun bir anda kaçsın diye.
5 ve 6 arkadaşlar böyle 5 bir yerinde 5 olması lazım ve bir yerinde de 6 olması lazım.
Ama ben ne bileyim yani ben hastanede her zaman kendisine destek oldum dedim. Her zaman iyi olması için yanındayım, bunun taraftarıyım dedim ama hiçbir şekilde beni istemedi.
Şimdi siz bir tane ormandasınız diye düşünün. Sonra bir tane Ayşe gittiniz. Ondan 5 tane elma çıktı.
Kendisinin davacı bile oldum. Yani bizim aramızda çok müdahale ediyordu.
Aldınız. Koydunuz sepete.
Bundan sebep benim ailem istemiyor.
Sonra bir daha gittiniz gittiniz gittiniz. Annen senden 6 elma istedi bu sefer de.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Beni yuva yıkan adam olarak lanse ettiler.
Gittin 6 elmayı aldın.
Yani ben hiçbir zaman yuva yıkan adam olarak kendimi düşünmüyorum.
Poşetin içine koydun. Kaç elma oldu anneciğim derse de ne yapacaksın?
Yani böyle bir insan olduğumu düşünmüyorum.
Bunda diğer soru gibi değil arkadaşlar.
Ya bana kızıyor.
Bu diğer soru annesi değil, pencere değil. Ne arkadaşlar?
İstemeyen bir insandır. Hani mutlu olmamı istemez hiçbir zaman.
Şey bu. Adı neydi onun?
Kendi sülalesi
Böyle normal. Normal değil. Bu 2 2.
38 yaşındayım ama 38 senedir
<laughs> Arkadaşlar sonra ne yapayım, ben ne güldüm ya. <laughs> Evet arkadaşlar çok komik bir tane şey ama suyumuzu yedim yeter artık. Şimdi ne yapıyor?
Anneanne.
O zaman ya ben <laughs> konumu beynimi çözüyor bak arkadaşlar, gördünüz mü? Hemen sıra konuştu, beynim ağrıdı.
Yalnızca şunu söylüyorum.
Beynimden çıktı o. Lütfen dikkatini dağıtmayın. Arkadaşın dikkatini dağıtmayın. Hiç kimsenin dikkatini dağıtmayın. Ve sonra onu toplayacağız değil mi?
İnanmıyorum, güvenmiyorum.
5'i aldık elimize. Ve bu sefer 6 var. 5'imiz var ama bir tane daha var. Yani 5 5. O ne diyordu? Ve bir tane daha koyarsak 6 6 bir tane daha var ya. İşte onu da birleştiğimizde 10 ve 11.
Konuşmak
Evet. 11 diyormuş. Ve sonra ne yapıyoruz?
yoruldum. Her gün
Bunun için ne yapıyoruz? Bunları topluyoruz. O zaman ne yapalım? Hangisini toplayalım? 6'dan mı toplayalım? 5'ten toplayalım.
Kaç gider?
Yalan, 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 yalan.
6 5 5'ten başlıyorum. 6 7 8
9.
9 10 11. Yeah, doğruymuş ya. O zaman ne yapıyorum? Oraya buraya yazıyorum arkadaşlar.
2.
5 6 11.
11.
Canınız sağ olsun.
Ve böyle yapıyoruz.
11.
Bakalım öğretmenimize verelim. Öğretmenim bu doğru mu?
Doğru.
Doğruymuş. Doğruymuş arkadaşlar. Wow, doğruymuş bakalım.
Bir tane daha yıldız.
Arkadaşlar bize çok iyi soru çözdük ya. Bize öğretmenimiz 3 yıldız atmış.
Aha.
3 yıldız atmış öğretmenimiz. Yay. Şimdi arkadaşlar birinci sınıfta artık bunu ayrılsın bence. Çünkü artık ikinci sınıf sorularına geldik. Şimdi biraz çarpmalara gelelim artık. Birinci sınıf çocukları çıkın lütfen. Çünkü bu video bir birinci sınıflar için, bir de ikinci sınıflar için. Allah. Bakın düştü söylerken. Birinci sınıf çocukları da şimdi çıktı buradan. Değil mi?
Helal.
Şimdi çıktığı için de çıktı değil mi?
Anneanne sesi.
İkinci sınıflar beraber kaldık değil mi?
Anneanne.
Doğru. Aferin çocuklar.
Ha.
Şimdi
Hı?
Süngü al dedin ama sanki.
çarpma sorularım. Ondan bir tane iki tane rakam göndereceğim size.
Süngülü.
Hemen.
Ha dur, alamadım aşkım, dur şimdi ya.
Mesela 2 kere 2.
Oturun abinle.
Ya al. Al.
3 3 2 2 2.
Al.
Anneanneciğim benim oraya boyum yetmiyor ki.
2 kere 2. 2 kere 2 kaç eder?
Anneanne.
Bu sorunun çok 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 kolay bir şey var. Ne? Tabii artık biz yani birinci sınıf çocukları değiliz. Elle yapmayacağız. Biz manyak değiliz yani. Beynimizden yapalım akıllı çocukları.
Al bir daha kaçırma ama.
Değil mi? Ne yapacağız?
Nasıl aldın peki?
Şey yapacağız arkadaşlar. Böyle <laughs> açtım adamların dikkatini dağıtma.
Elimde ne var arkadaşlar?
Arkadaşların dikkatini dağıtma. Şimdi arkadaşlar mesela biz bunun ama toplamasını yapacağız. Alttan yapacağız. Şey 2 kere 2. Mesela şimdi siz toplama gibi sorayım. Şimdi siz hani 2 kere 2 neydi toplamada? 4 değil mi? 4. İşte bunda 4 eder. Neden? Çünkü 2 2 kere 2. Yani diyor ki 2 tane 2 kaç eder diyor. 2 tane. 2 tane. 2 kaç eder? 2 2 4. Peki 3 kere 3, 3 kere 3 kaç eder?
Allah kızım yapma öyle. Arkadaşlar pardon, sonra hep düşürüyor bunu. O yüzden bazen böyle şeyler olabilir. 3 çarpı 3 kaç eder? Yine aynı soru gibi. Ne yapıyoruz? İlk önce 3 artı 3'ü bir kalanı edelim. 6 eder. Neden? Toplamada çünkü bu 6.
6.
Evet, o zaman videomuzun sonuna gelelim artık. Çok güzel oldu video. Eğer videomuzun sonuna geldik. O zaman sizi seviyorum. Akıllı kalın, zekalı kalın.
İstemiyorum.
Bizi izlemek istiyorsanız, bizi daha fazla izlemek istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Veya like atarsanız atın veya yorum da yapabilirsiniz.
Şöyle bir şey söyleyeyim Seda Hanım.
Eğer bir de yani bildirimleri açmak istiyorsanız bize hep bütün videomuzu izlemek istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü bildirimi açtığınızda size bir tane çan işareti geliyor.
Arabasının tekerini dahi ellememiş bir insanım. Arabasını elimi dahi sürmedim çünkü çok büyük bir iftira atıyor şu anda.
Şimdi YouTube'a girdiğinizde hemen şey <laughs> böyle yapma.
Madem arabasını ellemişsin, parçalamışsın, parmak izlerini almışsın.
YouTube'da bir tane böyle bir tane işaret biliyor mesela.
Görmedim. Yüzünü dahi görmedim.
Uras yeni bir video attı diye ona tıkladığınızda YouTube'a giriyor ve benim videomu sizin karşılaştırıyor. O benim kanalıma gösteriyor. Benim kanalımız var ya. İşte oraya götürüyor. O kanaldan sonra da o kanal girdikten sonra bitiyor. Biliyorsunuz bizim videomuzu izleyebilirsiniz. Şu aşağıdan like atarsanız bizi çok sevinirsiniz.
Şu anda
Abone, yukarıdan abone ol tuşuna basarsanız da bizi daha da çok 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 yani öyle severim ki yani biz ne yaparız? Patlarız arkadaşlar. Pat.
yapar.
<laughs> Patlarız arkadaşlar biz. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Evet, görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Sizi seviyoruz. Mutlu kalın, mutlu kalın, bilgili kalın.